Enbursa.com'dan mutlu günler diliyorum. Sporda Bugün programıyla sizlerle birlikteyiz. Tabii bugünlerde Frutti Extra Bursaspor basketbol takımıyla ayrı bir sevinç yaşıyoruz. 2014 yılında Çekirge Spor Salonu'nda başlayan serüven önümüzdeki sezondan itibaren Euro Cup'ta, Avrupa'da devam edecek. Bu başarıyı, bu istikrarlı gidişi bugün konuşmak istedik. Konuklarımız Frutti Extra Bursaspor Başkanı Sezer Sezgin ve Uludağ İçecek Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ömer Kızıl'la birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Hoş bulduk herkese.
Teşekkür ediyorum. Sezer Başkan, hakikaten merdivenleri yavaş yavaş ama sağlam adımlarla çıktık. Biraz önce de söylediğim gibi Çekirge'de başlayan serüven artık Avrupa'ya doğru yola çıktı. Neler söyleriz bununla ilgili?
2014'te başlayan bu hikaye dün itibariyle Avrupa hasretiyle başlayan hikaye dün itibariyle taçlandı. Biz basketbol takımının kuruluşunda o zaman 3. Lig'de mücadele edecekti takım. O zaman Süper Lig hedefimizin olduğunu, fakat Süper Lig'e çıktıktan sonra da hedefimizin bitmeyeceğini, öncelikle Süper Lig'de kalıcı olacağımızı, peşinden de Avrupa hedefimizin olduğunu söylemiştik 6 sene önce. Öncelikle bunların gerçekleştiği için ben çok mutluyum, çok sevinçliyim. Siz yakından şahitsiniz nelerle uğraştığımıza, neler yaşadığımıza. Mükafatını almak çok güzel. Mutluyuz, sevinçliyiz. Şimdi rehavete kapılmadan hızlı bir şekilde önümüzdeki sezon hazırlığını yapmak için toplantılara başlayacağız. Mutluyuz.
Sayın Başkan, çok zorluk da çektiniz aslında bu süreçte. Bir ara Bursaspor basketbol takımının kapanması gündemdeydi. Bu yönde baskılar oldu. Ancak hiçbir şekilde yılmadınız. Çok fedakarlık yaparak bugünlere getirdiniz basketbol takımını. Tabii yönetim kurulu üyeleriniz var. Genel menajer Nedim Yücel var. Hakikaten yılmadınız değil mi bu anlamda? Bugüne kadar hiçbir zaman.
Şimdi basketbol takımının kapatılma sürecini ben daha önceden bahsetmiştim. Bu yine ben burada kendimde hata buluyorum.
Evet.
Çünkü o dönemin başkanı Ali Ayın, Sayın Ali Ayın vermiş olduğu bir bütçe vardı. Onu aşmamamız gerekiyordu. Sene sonunda anlayamadığımız bir şekilde bütçeyi aşmıştık. Bundan sonraki süreçte Bursaspor'un da maddi olarak zor bir sürece girdiği zamanlardı. Dolayısıyla bir reaksiyon olarak kapatılması konuşuldu. Sağ olsun o zaman başkan, ben o zaman sen kapatılmasını istemiyorsan sana bırakıyorum. Ama bak Bursaspor tarafından size bir kaynak aktaramam. Sen halledersen bu işi okey dedi. Ama akabinde sonrasında katkılar da devam etti başkanın. O şekilde lanse edilmemişti o zamanlar ama maalesef bunu düzeltmek zorundayım. Çünkü ortada bir doğru ve gerçek var.
Evet.
Neticesinde bu duruma geldik. Sağ olsunlar ilk başladığımız zaman da kurucu başkan Recep Bölükbaşı zamanında kurulmuştu. O zamandan bu zamana taş üstüne taş kim koyduysa Allah hepsinden razı olsun. Ben yönetim kurulu Frutti Extra Bursaspor Basketbol takımı başkanıyım ama geçmişte arka planda çok emek harcayan kişiler var. Taraftarımız var. En başta bizi Artvin'de bile yalnız bırakmayan, Türkiye'nin bütün her yerinde bizle beraber olan geçmiş dönem yönetim kurulu üyeleri, şimdiki başkanımız Mesut Mestan. Daha sonrasında bu işin bir Durmazlar ayağı var biliyorsunuz. Bursaspor Durmazlar da takımın ismi. Onlardan da Allah razı olsun. Onların da çok faydasını gördük. Neticede geçtiğimiz sene Türkiye'nin en önemli markalarından Uludağ İçecek Türk AŞ ile bir işbirliğine gittik. Onlar bizim isim sponsorumuz değiller. Onlar bu takımın sahipleri. Yıllardan beri Bursaspor'a yapmış olduğu destekler malum tüm Türkiye tarafından biliniyor. Ben öncelikle Uludağ Türk İçecek AŞ, Mehmet Erbak, Ömer Kızıl, Levent Kızıl, Mete Öz'e çok teşekkür etmek istiyorum. Ömer abi de hatta. Yani güzel işler yaptıkça güzel buluşmalar devam ediyor. Bu güzel buluşmaların neticesinde güzel hayaller sonuçlanıyor. Umarız bu hayal hayal olmaktan öteye geçip gerçeklerle taçlanır. Dolayısıyla ben buradan şimdiye kadar emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkan. Evet Ömer Bey, aslında Kızıl ailesi Bursaspor'un her zaman yanında. Gerek futbol takımının, gerek bu seneki son yıllardaki basketbol takımının Kızıl ailesinin her dönem Bursaspor'a çok büyük katkıları oldu. Levent Başkan Bursaspor'da belli bir dönem başkanlık da yaptı. Bu anlamda siz neler söylersiniz? Şu an tabii farklı duygular da yaşıyorsunuz. Duygularınızı alabilir miyiz Ömer Bey?
Bir kere çok sevinçliyiz ama her zaman da Bursasporluyuz. Bursasporlu olmakla beraber de bir hızlı tüketim markası yönetiyoruz. Hızlı tüketim markası yönetirken de basketbol işi geçen sene Sezer'den dolayı buraya geldi. Ve bu yüzden gayet iyi bir şekilde bunu mutlu olarak götürmeye başladık. Burada ben Sezer'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten zorlu bir yoldan geldiler. Ama burada en büyük şey zaten görüyorsunuz bugün futbol kulüplerinin de futbol kulüpleri özellikle çok ciddi bir çıkmaza içine girdi. Çünkü ciddi bir euro, dolar, döviz gideri olup çok ciddi bir TL, çok ciddi düşük bir TL geliri var. Onun için bu çıkmaz, futbolla başlayan çıkmaz diğer bence amatör branşları da etkiledi.
Evet.
Amatör branşları etkileyince kendi ayakları üzerinde kalabilecek olan yerler çok azaldı. Onun için basketbolda da Sezer Bey bunu gördü ve lige çıktığı zaman neredeyse kapanma şeyine gelen Uludağ, pardon Frutti Extra Bursaspor bu sponsorlukta bence bir daha bir nefes aldı. Kusura bakmayın.
Ömer Bey'in bağlantısı kesildi galiba. Evet Sezer Başkan.
Wi-Fi bağlantısına geçtiyse böyle bir
Markamızı
Olabilir.
kesiklik olabilir. Birazdan gelir.
Evet, geldi.
basketbolla beraber birleştirdik. Onunla beraber de hem kendi değer verdiğimiz, yarattığımız Frutti Extra'yı hem de çocukluktan beri olduğumuz Bursaspor'u çok başarılı bir şekilde yöneteceğimizi ve iyi yerlere, markayı çok daha iyi yerlere getireceğimizi düşünüyorum.
Ömer Bey, bu anlaşma uzun yıllar devam edecek herhalde. Sabahki basın toplantısında da bunu dile getirdiniz.
Bir şey zaten sponsorluk dediğimiz zaman uzun dönemde olması lazım. Biz de bu sürdürülebilir ortamı gördüğü için, burası basketbol AŞ olduğu için, yani gideri ve geliri kendi içinde olduğu için biz buna Sezer Başkan'la beraber sıfırdan başladık. Tabii ki burada biz uzun dönem buradayız. Frutti Extra Bursa'yı zaten daha şöyle bir kronoloji yapayım isterseniz.
Evet.
Biz Frutti Extra Bursaspor anlaşmasını lig başladıktan bir hafta sonra yaptık.
Evet.
Frutti Extra Bursa isim anlaşmasını bir hafta sonra yaptıktan sonra Euroleague başlamıştı. Almanya'daki Euroleague'e sponsor olduk. Yani biz biraz markamızı doğru yönetmeyi bilen şirketiz. Frutti Extra Bursaspor anlaşmasını yapar yapmaz basketbolla ilgili bu işin olmasına karar verdik. Hemen Almanya'da Frutti Euroleague anlaşmasını yaptık. Bugün de hatta hayırlısı denk geldi. Bugün ilk defa ilk Frutti Extra pet şişelerimizi, sizin de gördüğünüz basın toplantı pet şişelerimizi bugün kurbanımızı keserek Almanya yollamaya başladık.
Evet.
Yani biz o gün Sezer'in kafamıza sokmasıyla Frutti Extra Bursaspor anlaşmasıyla beraber zaten planımızı kafada yaptık. Ve bu plan zaten şirketler, markalar için uzun vadeli olmak zorunda. Onun için inşallah Frutti Extra Bursaspor büyüyecek. Bizim verdiğimiz basketbola verdiğimiz destekten de biz de hem şirket olarak hem bir Bursaspor olarak hem de marka olarak keyif duyarsak bu çok daha uzun süreler gidecektir diye düşünüyorum. Hatta inşallah Frutti Extra Almanya'da Uludağ gazozu aşarak daha da iyi marka olursa Frutti Extra Bursaspor'un önü de daha çok açık olacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Sezer Başkan, bundan sonra nelere hedefliyoruz? Artık beklentiler de biraz yükseldi herhalde. Dün Yalçın Canbaz'ın, yönetim kurulu üyemiz Yalçın Canbaz'ın da bir açıklaması vardı. Bir anda hayallere kapılmayalım. Yine burada da adım adım yavaş yavaş ilerleyelim şeklinde. Herhalde biraz sakin olmakta da fayda var, değil mi?
Kesinlikle, çünkü bizim Süper Lig'deki ikinci senemiz Avrupa'daki ilk senemiz olacak. Yani 6 sene içerisinde bu kadar çabuk kurulduğu günden bu yana 6.
Evet.
senesinde Avrupa'ya giden başka bir takım var mıdır? Gerçekten bilmiyorum dünyada.
Evet.
Sadece güzel bir başarı örneği sergiledik. Bugün bu Euro Cup'la alakalı yapmış olduğumuz lansmanda aslında bu
Yayın kayboldu ama.
Şu an Sezer Başkan'ın bağlantısında bir kopukluk oldu galiba.
Evet.
Sezer Başkan, sesim geliyor mu? Ömer Bey, siz de devam edelim. Siz nerede görmek istiyorsunuz Frutti Extra Bursaspor'u? Böyle bir hayaliniz var mı?
Tabii ki biz her zaman zaten insanların bir kere hayalleri daha da hayalperest değil de ama iyi hedefleri olması lazım.
Evet.
Hayal demeyelim de hedeflerin iyi olması lazım ama biz Avrupa'ya gideceğimizi geçen sene bu anlaşmayı yaparken bu planlarımızı Sezer Başkan'la beraber konuştuk, Mete Bey'le beraber.
Evet.
Yani onun için hedeflerini doğru seçersen, doğru planlarsan, adımları doğru atarsan, ayağını yorganına göre atarsan kesinlikle ben farklı olacağına inanıyorum. Bugün biz sadece bir reklam veren olarak kendimizi görmüyoruz. Zaten Bursasporlu olduğumuz için acaba bu kulübü gelirlerini nasıl arttırıp Frutti Extra haricinde ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bütün gün başkanla, Nedim'le beraber hep beraber kafa yoruyoruz. Mesela ben şundan yanayım. Ben Bursa'nın Tofaş'ın da şu anda artık Avrupa maçları var ve iki takım da birincilikte ING Basketbol Ligi'nde.
Evet.
Ben Bursa'nın artık gerçekten Tofaş'ın dediği gibi Bursa'nın ciddi bir basketbol kenti olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İstanbul'a bu kadar yakın gelinebileceği için ve harika bir ortamda Tofaş Nilüfer Spor Salonu'nda Podyum Park gibi güzel, inanılmaz bir sosyal çevrenin yanında olan bir stadın içinde hem Frutti Extra Bursa hem Tofaş'la beraber de ben sadece Bursalı değil, aynı zamanda İstanbulluların da buraya gelip hafta sonunu geçirmeye, Bursa maçlarına göre kendilerini ayarlamaya geleceklerini düşünüyorum.
Onun için önümüzdeki dönemde şu anda çok ciddi bir 45 güne ihtiyaçları var yönetimin. Doğru transferlerle inşallah bu takımı kurarlarsa çok daha başarılı yerlere gideceğini düşünüyorum. Ama tabii ki tecrübe. Biz de burada tecrübeleneceğiz bence. Geçen sene hatta ben basın toplantısında söyledim. Tofaş bizim kardeş takımımızdır. Biz geçen sene başkanla beraber Nedim Yücel ve abimle beraber Malaga'daki maça gittik onları desteklemeye.
Evet.
Gidelim görelim. Biz de Avrupa'ya geliriz. Biraz görelim ne yapılıyor, ne yapması lazım diye. Gerçekten de bu önceki tecrübemizi gittik, yaşadık ki bundan sonra gelecek olan tecrübelerle pekiştirelim diye. Onun için planlı programlı gidilirse ama tabii ki taraftar desteği, tabii ki herkesin buna destek olması lazım. Onunla ilgili de bir iki hafta içinde, bir ay içinde yavaş yavaş yapması gereken bir taraftarın, Bursalı, Bursa sporların, Bursa'daki ekonomide bir yere gelmiş insanların ne yapması lazım? Doğru şekilde, doğru porsiyonlarla katkıları nasıl olması lazım olduğunu da çok güzel bir şekilde anlatmayı düşünüyoruz. İnşallah onlarla beraber de ciddi destek bulacağımızı düşünüyoruz. En büyük engel burada korona. Koronadan çıkış nasıl olacak? Stadyumlar nasıl dolacak? Yüzde kaç dolacak? İnşallah bu belayı başımızdan def edebilecek miyiz? Onunla beraber doğru orantılı bir şekilde çıkışa geçeceğimizi düşünüyorum.
Ömer Bey, aslında Frutti Extra Bursaspor çok ayrı bir heyecan da getirdi. Lige de ayrı bir heyecan getirdi. Çünkü çoğu basketbol maçlarında görüyoruz salonlar boş. Bugün ligde iddialı olan takımların dahi lig maçlarında salonları boş görüyoruz. Bu anlamda Bursaspor'un çok ayrı bir heyecan getirdiği de ortada. Eğer bu heyecan da artarak devam ederse Bursa şehri zaten takımına da sahip çıktı. Kazanan da Türk basketbolu olacak aslında.
Benim şöyle projem var. Doğru söylüyorsunuz. Bursa, Frutti Extra Bursa başladığından beri zaten stadı her zaman doluydu. Bursa Spor taraftarı çok coşkulu.
Evet.
Ben iddia ediyorum. Bu sene korona olmasaydı kesin %100 derdim ama korona olduğu için de bilemiyorum gidişat nasıl olacak ama ben iddia ediyorum. Başkanla beraber de onu konuşuyorum. Biz Türkiye'nin en fazla dolu olan, en fazla yaratıcı olan, inşallah küfür etmeyen, ceza yemeyen ve ailelerle dolu olan örnek bir basketbol kulübü olacağız. Bugün baktığınız zaman bu şekildeki basketbol kulübü arasında en iyi seyirciye Fenerbahçe sahip. İnşallah biz de en az onlar kadar iyi olmayı hedefliyoruz. Çok güzel bir projemiz var. Önümüzdeki bir ay içinde açıklarız başkanla beraber. O projeyle beraber bütün Bursa'daki insanların ister şirketindeki insan kaynaklarıyla konuşup belli gruplar halinde gelmesi, ister belki bazı öğrenci gruplarından Kişileri oraya yollayarak sponsor olması gibi farklı projelerle bunu yakın zamanda açıklayacağız. Ve gerçekten de ben iddia ediyorum ki hatta şöyle bir şey bile olabilir. Texas tribünü içinde bir yer yapalım. İstanbul'dan Texas heyecanını yaşamak isteyenler Texas'ın içinde maç seyretsinler. Bu bile bir markadır. Bir marka değeridir diye düşünüyorum. İnşallah onun için çok dolu statlarda inşallah da bu hastalığı atlatabilirsek çok hoş, güzel maçlar yaşayacağımıza inanıyorum.
Sezer Başkan geliyor mu sesim?
Ben duyuyorum sizi. Görüntü ve ses nasıl bizim?
Şu an iyi. Şu an herhangi bir problem yok.
Tamam.
Hedeflerden bahsediyorduk Sezer Başkan. Sözünüz yarım kalmıştı.
Estağfurullah. Hedefleri söylediğim gibi Yalçın Canbaz Yönetim Kurulu üyemiz güzel bir açıklamada bulundu.
Evet.
Gayet mantıklı. Biz aslında bugün yapmış olduğumuz lansmanla sevincimizi paylaşmak istediğimizi söylemiştim.
Evet.
Tüm Bursa ve Türkiye ile ve haberdar etmek istemiştik Bursaspor, Frutti Extra Bursaspor Avrupa'da diye. Tabii ki ayakları yere basan şimdiki gibi bir takım oluşturmaya çalışacağız. İlk senemizde zaten bizim başarıya getiren şeylerden bir tanesi paylaşımcı yönetmek ve mantıklı hamlelerde bulunmak. Güzel bir iş birlikteliği olduğu için ben bu işin de üstesinden gelebileceğimizi düşünüyorum. Güzel günler yakında diyebilirim.
Sezer Başkan biraz daha destek lazım aslında değil mi? Uludağ firması sizin arkanızda, sizin yanınızda, Bursaspor'un yanında. Biraz Bursa'dan biraz daha fazla desteğe de ihtiyaç var herhalde değil mi?
Ben futbol takımıyla alakalı, Bursaspor'un imajıyla alakalı geçmiş dönemde yaşanılan şeyler malum bildiğiniz. Basketbolla bunun düzeldiğini düşünüyorum. Tabii ki ülkemizin ve dünyanın genel olarak ekonomik olarak geçtiği sınav da çok önemli bununla alakalı. Tabii ki ben öncelikle bizim ne istediğimizi güzel anlatabilmemiz lazım tüm Bursa'ya. Arkasından destek geleceğini düşünüyorum.
Sayın Başkan, Serkan Erdoğan'la yolları ayırdınız.
Hı hı.
Başarılı bir sezon geçti. O da ilk sezonunda Bursaspor'da iyi işler yaptı.
Evet.
Yeni hoca kim olacak?
Yeni hocanın kim olacağını önümüzdeki hafta yapacağımız toplantıdan sonra belli olacak. Şu an için birkaç yabancı hocaya bakıyoruz. Olmazsa Türkiye'den bir isimle görüşeceğiz. Alternatifleri değerlendiriyoruz. Önümüzdeki hafta belli olacak.
Tutku Hoca diye çok gündemde.
Evet, öyle yazdı. Bizim de gündemimizdeydi. Çünkü yerli olursa Tutku Hoca'yla görüşeceğim. Yabancı olursa yabancı hoca var bir iki tane. Onlarla görüşeceğiz. Bunu en doğru hamleyi yapacak şekilde hazırlandığımızı söyleyebilirim.
Ömer Bey, biraz önce Sezer Bey'e sorduğumu size de yönelteyim. Siz firma olarak uzun yıllardır Bursaspor'un yanındasınız.
Bursalı firmalara bu anlamda bir çağrınız var mı? Bursaspor basketbol takımına da destek olmaları yönünde. Daha güçlü bir basketbol takımı için.
Şimdi şöyle tabii ki gelirleri arttırmak amacımız ama onun için bununla ilgili projeleri Frutti Extra Bursaspor'un sunması lazım. Onun için çok güzel bir şekilde Frutti Extra Bursa projelerini hazırlayacak. O projelerini Eylül ayı gelmeden pazara çıkartıp, Bursa'ya çıkartıp sunup ona göre bence doğru gelir getirici modellere sahip olacağız. Çünkü burada kimseden bana ver, bana ver, bana ver, bana diye para istenmez. Onunla ilgili yakın zamanda bir ay içinde yavaş yavaş ister kombine olsun, ister reklam olsun, ister deplasman sponsorlukları olsun ki bu sene aynı zamanda herhalde inşallah seyahat yasakları biterse 5 tane en azından yurt dışı maçımız olacak. İster onlara giden kafile grubu olsun. Çok değişik farklı projelerimiz olacak. Önemli olan burada insanların körü körüne para vermesi değil, verirken aynı zamanda karşılığında bir şey almaları da önemli. Yani şimdi Bursa büyük bir kent, Bursa büyük bir sanayi kenti ama marka yaratan firmaların bizim gibi beraberlik yapması ile markası olmayan ama büyük endüstri kurumlarının vereceği şeylerin farklı olması lazım. Tabii ki onlar da Bursaspor'a bir destek vermeleri lazım. Zaten futbola veriyorlar çok daha büyük meblağlarla. Ama basketbolda isterken çok doğru projeler işlemesi lazım diye düşünüyorum. Onlara da yakında müsaade edin. Bize biraz müsaade edin, çalışalım. İsterken herkesin de mutlu olacağı, keyifli olacağı ve bunu yaparken de artık bir kere insanları arayacağımız ama ondan sonra aramadan o insanların seneye ben bir daha burada olmak istiyorum diyeceği hoş, keyif veren projelerle karşılarına gelmek istiyoruz. Onları da yakın zamanda yönetimle beraber hazırlarız diye düşünüyorum.
Sezer Başkan, kadro yapılanmasıyla alakalı bir plan proje yaptınız mı? Yabancılardan kalacak olanlar, yerlilerden kalacak olanlar kimler?
Şunu tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Bir hazırlığımızı yaptık. Şimdi oyuncularla görüşüyoruz.
Evet.
Ama öncelikle hocanın belli olması lazım. Hoca belli olmadan oyuncularla görüşmek de tam doğru olmayabilir. Biz sadece hangi hoca gelirse gelsin kesinlikle takımda kalmasını isteyebilir diye düşündüğümüz oyuncularla görüşüyoruz. Tabii ki geldikten sonra belli olan hocanın da görüşleri doğrultusunda iyi bir takım oluşturmaya çalışacağız. Öncelikle bir taslak bir bütçe oluşturduk. Bu taslak bütçeyle beraber biraz da piyasanın oturmasını bekliyoruz işin aslı. Çünkü bu bir borsa gibi bir oyuncuların piyasası oluşuyor. Bir basketbol piyasası oluşuyor. Pandemiden dolayı bu piyasanın biraz rakamlarının aşağı geleceğini düşünüyoruz. Beklemek mi daha avantajlı yoksa acele hareket etmek mi daha avantajlı? Bunu kestirmeye çalışıyoruz. Bir taraftan hızlı hareket edecekmiş gibi, bir taraftan da sabırla bekleyecekmiş gibi iki türlü senaryoya karşı da hazırlıklıyız. Geçmiş dönemde yaptığımız gibi inşallah bu sezonda doğru hamleleri yapacağız.
Ömer Bey, şu yönde bir sorular geliyor birkaç tane.
Evet.
Ömer Bey'in Bursaspor futbol takımına başkanlık gibi bir düşüncesi var mı?
Çok iyi bir taraftarım. Taraftar olmaya devam edeceğim. Ben biliyorsunuz Uludağ İçecek şirketi yönetim kurulu başkan yardımcısıyım. Birisinin bir şirkete bakması lazım. Gerçekten futbol çok ciddi zaman ayırmanız gereken ve kafa ayırmanız gereken bir yer. Çok ciddi bir iş. Tabii ki her Bursaspor'un kalbinde yatar ama hiç öyle gündemde şöyle bir şey yok. İnşallah Mesut Mestan bu sene Bursaspor'u birinci lige çıkarır ve ondan sonra birinci ligde de keyifli başkanına devam ettirir diye düşünüyorum. Ama tabii ki biz gene şirket olarak Uludağ Limonata markamızı futbolda Bursaspor'la yapmaya devam edeceğiz ama başkanlık gibi bir şeyim hiç yok. Teşekkür ederim.
Evet, her ikinize de çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Kutluyorum hakikaten Bursaspor'u Euro Cup'ta görmek, Avrupa'da görmek bir Bursalı olarak, bütün Bursasporlu olarak en büyük gurur kaynaklarımızdan bir tanesi. Eğer Bursaspor futbol takımında bu sene Süper Lig'de görürse eğer çifte mutluluk yaşamış olacağız. Gerçekten Bursasporluların mutlu olabileceği, gurur duyabileceği yıllardan bir tanesine şahit olmuş olacağız. Tekrar öncelikle ikinize de yanımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Sezer'in hakkı Sezer'e. Bugün güzel bir slogan atmışlar. Hep söylüyorum. Hoşuma gitti. Gerçekten Sezer Başkan buradan işte çekirge salonundan başlayıp bugüne gelmiş büyük bir başarı yarattı. Ve şimdi dediği de güzel bir şey. Çünkü markalar böyle bunlardan çıkıyor. Ben gerçekten bakacağım. Bu ligde başlayıp da bu kadar senede birinci Avrupa'ya giden bir takım var mı? Belki de bir dünya şampiyonluğumuza daha şimdiden ulaşmış olabiliriz. Ona da yakın zamanda bakıp hemen döneceğim size. Bunu daha parlatmamız lazım.
Teşekkür ediyorum tekrar.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Evet, Sporda Bugün programında Frutti Extra Bursaspor Başkanı Sezer Sezgin ve Uludağ İçecek Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ömer Kızıl'ı ağırladık. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Mutlu günler diliyorum.